Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Ya Brawl Stars oynamayacağım dedim. Supercell'in oyununu oynayacağım demedim. Ama bunu bilin. yirmi altı kupayım. Hepinize. <laughs> Neyse, çok fazla uzatmadan başlayalım da ben nasıl oynanır unuttum ben bunu. Hemen mini Pekka. Dev. Yes. Yes. Hay miyavına. İşte geliyor bam. Mini Pekka. Çabuk ol. Allah seni kahretsin. Mini Pekka. Ağla kalbim ağla. Dike oynuyorum. Bunu nasıl yat oynayacağım bilen var mı? Bu ne lan? sekiz yüz altın ağlayayım be bıraklar. Hemencik yükseltelim. Ondan sonra başka bir şey de yok. Birkaç maç atalım. Bir maç bir dakika sürüyorsa bin kupa yapalım oğlum. Mini Pekka. Şu. Dev. Dev nerede? Hayır Mini Pekka. Gidemezsin. Şerefsiz. Bu kadar kolay mıydınız? Oğlum çabuk. Oğlum çabuk olun lan. Klavyeye bugün vuramayacağım. Klavye çünkü kaldı. Yes. Okçular. Şövalye ne yapmayı düşünüyorsun? Vallahi oklarla oynayacağız ya.
Oğlum koysana. Ne yapıyorsun ya? Mini Pekka. Haydi mini Pekka. Gidin oradan. Oğlum o ne? Doğmadan. Neyse biz alalım orayı da. Bizim önemli olan o. Yes. Hmm. Neyse. Hmm. Alak şunları. Ya ben kimi kaldırsam ya? Arkadaşlar bu arada ben şunu da diyeyim. Şimdi benim e-futbol videom birkaç tane şey yazmışlar. Onun hakkında ne diyeceğim ben yapayım bilmiyorum. Böyle hazır bir cümle hazırlamam ben. Yani onu söyleyeyim ben. Yani diyebilirler, ben de pek bir şey demiyorum. Mesela demiş ki İrfan Olcay adlı ismini söyleyeceğim. Kaka gibi videom mal filan. Ondan önceki e-futbol videoma da şey yazmışlar. Birkaç tane aptal kendini bilmez. Anne, şu annesine laf etmek istemiyorum ya. Tercih görmemiş diyeceğim. Sonra çok kötü ayıba girerim. Yani birkaç tane kendini bilmez diye. Yani hatta bir tane Azerbaycan ka kardeşimiz ya böyle zorbalık olsun diye yazmamıştır. Ya ben öyle aldım. Zorbalık olsun diye yazmamıştır. Kral sen de şöyle filan. Ben nasıl diyeceğim ben de bilmiyorum. Ya sen de böyle Y S botlara karşı oynarsan bot olursun filan diyor. Ya bunu öneri olarak mı yazdı, böyle derler diye mi yazdı, onu da bilmiyorum. Ya ben, ben pek öyle yani bunu da biliyorum da neymiş o? Şuna bak.
Öneri gibi yazmıştır umarım. Gel beraber V S atalım dedi. Ben videoyu editleyeceğim bilmiyorum. Büyük ihtimal editlerim. Bu videoyu yarın atarım. Editleyip yarın gelir. Bugün cuma günü çekiyorum videoyu. Büyük ihtimal cumartesi gelir veya ben bunu hızlıca editlerim. Sadece o bu yere koyarım. Hiç bilmiyorum. Ben bir tane Instagram hesabımı yazacağım. Oradan bana ulaş. Beraber konuşalım. Instagram'ım varsa tabii. Instagram'ın yoksa yani V S nasıl atacağız onu ben de bilmiyorum. Yorumlardan yazacağız. Özel özel kalmaz o zaman. Hı, söyleyeyim yani. Şövalye vurdum mu öldürüyor zaten. Şövalye koydum mu öldürüyor. Mini Pekka ölemezsin. Mini Pekka! Gitti. Gitti gitti. Bal gibi Mini Pekka'm gitti. Mini Pekka da vurdum vuruyormuş lan. Onu öldürürüz. Çabuk lan. Mini Pekka saldır oğlum. Mini Pekka. Haydi. Vur Mini Pekka. Mini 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 Pekka'm benim. Mini mini Pekka'm. Hatta İrfan Hoca'ya da ben bundan cevabını vereyim eğer bu videoyu izliyorsa ve Azerbaycan kardeşim videoyu izliyorsa. <clears throat> Azerbaycan kardeşe şey verdim, cevabı verdim zaten. İrfan Hoca buradan sana söyleyeceğim. Sen sanki bu videoyu çekebileceksin. Bir de ben üstüne üstlük böyle ben videoyu günü gününe atmak istiyorum. Perşembe çektiğim videoyu cumartesi atmam. Perşembe günü atarım. Hazır filan zannedersiniz diye. Şövalye oğlum ya şey yapalım sana. <clears throat> Ben videoyu günü gününe atarım. Hala hiç perşembe çektiğim videoyu cumartesi atmam. O yüzden ben böyle editlemiyorum. Sen bir de video editlemeye uğraşacaksın. CapCut denen salak bir tane uygulamadan. Sen çekersen çek. Ama çekemezsin. <laughs> Ben başlayarak şu an kendime büyük bir hata yaptım diyorum. Gerisini de getirmem lazım yani. Başlar çok büyük bir tane hata yaptım.
Sen daha ortaokula yedinci sınıfa gidiyorum. <laughs> Hem ödevlere uğraş, hem şunlara uğraş. Çok zormuş lan. Ben hani zormuş baya. Yani. E bir de futbol biliyorsan gel versus o zaman. Böyle boş boş laf atacağına. Boş boş laf atacağına gel. Kral ben şey yerini değiştireceğim ya. Şunun yerini değiştireceğim. Hiçbir şey yaptığını göremedim. Al seviye atladım. Kutlayayım beni. Şunları yükseltelim. Ay kullan diyorum ben. Dur. Ben sana alacağım ya. Kullan diyeceğim. Kimin yerine? Şunun yerine. Ateş topuna yeter de artar. Tamam. Bir savaşı. Goblin kolunu koyak bakalım ya. Yoksa at şuraya mini Pekka'mı. Arkadan bunu atıyorum ben iskelet olursun. Helal olsun. Oo bak bak iyi güzel. Mini Pekka hayır. Heh. Biraz kolay oldu.
Son üç maçta ondan sonra bitirek. Bağladım ya zaten, bağlarım neyse. Tekrar bağlarım, sıkıntı yok. Son üç maçta ondan sonra bye bye hepiniz. Bakayım şunu. Mini Pekka versus Mini Pekka. Haydi Mini Pekka. <laughs> Gelmeden bitti. Oğlum çok kolay oldu lan. Mini Pekka. Ateş topu. Alev topu da bana ateş topu diyeceğim. Mini Pekka sakın kendin gitme. Gönderiyorum bunları. Gelin lan. Gidebileceğini sanıyorsunuz iskelet odasına. Kendileri bir şey yaparlar, yapamıyorlarmış. Prens gitmiyor. Goblin kuleleri. Girin oyuna. İşte. Dur lan Mini Pekka arkandan göndereceğim. Mini Pekka saldır oğlum. <laughs> Mini Pekka'ma bak be aslanım benim be. <laughs> Mini Pekka'ma bak. Mini mini Pekka'm benim. Canım Pekka'm. Neyse. Video dikey oldu. Sesim pek gelmeyebilir. Onun için de bir özür. Çünkü şey yüzünden. Ama P dokuzun mikrofonu arkalarda olduğu için böyle dikey tutulamadığı için böyle bir şey oluyor yani. Hmm. Uy, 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 uy. Dördüncü arena. Bakalım. Neyse. Videoyu bitirelim. Çok uzatmadan. Çünkü editlemesi falan daha var. Hazır bugün saat yani hafta sonuna geleceğiz. Daha sık videolar gelebilir. üç gündür video atmamam sebebim ya bazı işlerim vardı. <laughs> Okula git, kursa git, ondan sonra video çekecek zamanım pek olmuyordu.
Yani neyse. Abi bitirmeden önce unutuyordum konuşmaktan. Kanala abone olun lütfen. Zorunluluk yok bizde ama elli abonede hem ne atacağımı sö- söyledim mi? Söylemedim lan. Ne atacağımı da bilmiyorum. Onu Kırmızı Kurt'ta söylemişimdir sanırım. O Kırmızı Kurt özelliği. O kanalda bir yerlere koyacağım ben editte. Abone olmayı unutmayın. Hem Kırmızı Kurt hem bu kanala. Bir tuş. Yanındaki zil tuşuna basıp bildirimleri tümü tümü yapın. Lütfen. Rica ediyoruz. Neyse. Rica ediyoruz. Yorumlarda ben, buradaki dediğim kişiler bana ulaşsın. Özellikle Azerbaycan kardeşim. Sen ulaş. Sen ulaş, sana ve atalım. Video çekmemi istiyorsan da çekeriz. Hem böyle sohbet etmiş bir oluruz. Ben böyle kavgayı hiç yani sevmeyen birisiyim pek. Pek sevmeyen birisiyim. Yorum, yorumlarda video fikirlerinizi yazın. Bu aralar kıtlığa girdim. PlayStation'dan da videolar çekemiyorum. Kolda bir ses sorunu var. O yüzden. Neyse yorum yorum at, yorum atın da yorumlara benim sorduğum soru videoda hem video fikrinizi hem bu video hakkındaki düşüncenizi, önerinizi yani. Ondan sonra bitti. Hatta Instagram hesabımı koyarım bir yere. Oradan da hem İrfan Olcay hem de Azerbaycan kardeşim bana ulaşsın. Neyse. Sonraki video sonraki günler görüşmek üzere millet. Bay bay.